Haber Ekstra programı ile karşınızdayız. Japon araştırmacılar ışığın sadece binde beş oranında yansıtan görünmez cam geliştirdi.
Nippon Electric Glass firması az da olsa yansıtma yaptığı için görüntüyü bozan ekran camlarına farklı bir alternatif geliştiriyor. Görünmez cam. Habere göre firma tarafından yapılan sunumda hazırlanan özel camların iki taraftan da görünmez filtreler kullanılarak ışık geçirgenliği konusunda doruk noktaya ulaşması sağlanmış. Normal bir cam ışığın yüzde seksenini yansıtırken Invisible Glass teknolojisi sayesinde ışığın yalnızca sıfır nokta beşlik oranı yansıyor. Bu da çok daha net ve yansımaz bir görüntü anlamına geliyor. Maliyetlerin düşürülebilmesi halinde görünmez cam teknolojisinin iki üç yıl içinde hayatımıza girebileceği belirtiliyor.
İtalya ve İngiltere'de bulunan diş ve çene kalıntıları kırk beş bin yıllık insan tarihini işaret ediyor.
İtalya ve İngiltere'de yapılan iki arkeolojik keşif Avrupa'da modern insanın ortaya çıkışının yaklaşık kırk beş bin yıl öncesine dayandığına işaret ediyor. İtalya'nın Apula bölgesindeki Grotta del Cavallo mağarasında ve İngiltere'nin Devon kentinin Kent Cavern bölgesinde yapılan kazılarda bulunan bir bebeğe ait iki diş ile bir yetişkine ait çene kemiği Avrupa'daki Homo sapiens tarihinin en eski kalıntıları olarak kayıtlara geçti. Daha önceki kazılarda gün ışığına çıkarılan taş aletler modern insanın Avrupa'da kırk bin yıldan uzun süredir yaşadığını ortaya koyuyordu. Uzmanlar bin dokuz yüz altmış dört yılında İtalya'da bulunan diş kalıntıları ve bin dokuz yüz yirmi yedi yılında çene kemiği kalıntıları üzerinde yaptıkları yıllar süren incelemenin sonunda kıtadaki modern insan geçmişinin yaklaşık kırk beş bin yıl öncesine uzandığını kanıtlamış oldu.
Uzmanlar insanın ruhunun beden dışına çıkması, ölmüş olan yakınlarla karşılaşma gibi deneyimlerin ölümden sonraki hayatın kapısının aralanması değil, beyin işlevlerinin cilvesi olduğunu söyledi.
Bir grup bilim insanı ölümün eşiğinden dönüldüğü anlarda yaşanan deneyimlerin beyin işlevlerinin yoğunlaşmasından kaynaklandığını savundu. Edinburgh Üniversitesi ve Cambridge Tıbbi Araştırmalar Konseyi uzmanları bu konuda şimdiye dek yapılan araştırmaları gözden geçirdi. Uzmanlar insan ruhunun beden dışına çıkması, ölmüş olan yakınlarla karşılaşma gibi deneyimlerin ölümden sonraki hayatın kapısının aralanmasını değil, beyin işlevlerinin cilvesi olduğunu söylüyor. Araştırmacılardan Doktor Caroline Watt, beynimiz bize oyunlar oynamakta çok usta diyor. Ölümün eşiğinde hissedildiği söylenen tuhaf deneyimler, beynin travmatik bir anda insan bedeninin maruz kaldığı tıbbi durumu anlamlandırma çabası olarak yorumlanıyor. Edinburgh Üniversitesi'nden görevli Doktor Caroline Watt, ölümün eşiğinden döndüğünü anlatan insanların dosyalarını incelediğimiz zaman çoğunun aslında ölüm riskiyle karşı karşıya gelmediğini gördük. Fakat öldüklerini düşünüyorlardı diyor. Bilimsel kanıtlar ölüme yaklaşma deneyiminin tüm yönlerinin biyolojik bir temeli olduğunu gösteriyor. Ölümün eşiğinden döndüklerini anlatanların sıkça sözünü ettiği bir unsur öldükleri bilinci.